E, işletmemiz bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, şu anki patronlarımızın dedeleri tarafından açılıyor. O zaman helva ve susam satışıyla başlıyorlar. Daha sonraki yıllarda boza satışına geçiyorlar. Yani boza ilk başladıklarında yapılan iş değil. Sonradan başlıyor boza işi. Şu anki işletme sahipleri üçüncü kuşak. Yani dededen toruna tam manasıyla şu anda işlemiş durumda. Valla bizim bozamızın ayrı olmasının sebebi bir kere en iyisini yapıyoruz biz. Türkiye'de iddialıyız boza üzerine. Bizim bozamız sadece mısır, şeker ve sudan oluşuyor. Mısır kendi ürettirdiğimiz mısır. Şeker, şeker pancarından üretilen şeker. Su da kalabak suyu. Eskişehir'e özel bir kalabak suyumuz var. Bilen bilir. Bunu müşterilerimiz bize söylüyor. Sizin bozanız diğer bozalara benzemiyor. Çok farklı diye. Yani bizi meşhur eden müşteriler. Karakedi Bozacısı'nın ismi Miras. Yıllar yıllar önce ilk açtığımız dükkanın yanında hemen bir kolonyacı varmış. O kolonyacı kapatıp gidince bize soruyorlar. Kolonyacının ismi Karakedi Kolonyaları. Nereye gitti bu Karakedi Kolonyacısı? Nerede? Bizimkiler de düşünmüşler, ismi biz koyalım. Bir daha bize bizi sormasınlar. <laughs> Daha önce ismimiz Bozacılarmış. Sonradan Karakedi oluyor. Yani komşu kolonyacıdan bize isim miras. Boza kış içeceği. Kışla ilgili bütün hastalıklara hemen hemen iyi geliyor. Nezle, grip, öksürük, soğuk algınlığı, boğaz ağrısı. Bilhassa bozamızı ekşitip içerseniz, kullanırsanız hastalıklara daha şifa. Böyle bir özelliği var bozamızın ayrıca. Biz eskiden, yani şöyle on yıl önce yazları yapmıyorduk. Ama talep çok olunca artık yazları da yapıyoruz. Yani yaz kış boza yapıyoruz artık. Türkiye'de yaz kış boza yapan hemen hemen bir biz varız. Başka bir işletmenin yazında boza yaptığını bilmiyorum. Dört şubemiz var. Şu anda açık. Bir tanesi yazları kapalı. O da Süleyman Çakır Lisesi'nin sırasında Karaoğlanoğlu Caddesi'nde. bir Mayıs'ta kapanır, bir Ekim'de açılır. Orası kışın faaliyet gösteren bir dükkanımız.